Tiger.
Reload'dayım.
Vurdum AT bir tane daha.
AT'ler bizi delemiyor.
Tiger'a vuruş. Ya vurdum ya vurdum.
Abi oyuna giremiyoruz ya. Baba bize bir VIP.
Açım.
Ya Berkay bu da çamur gibi tank. Bu ne? Bunu mu süreceğiz amına koyayım ya?
Gene çıkaracağım mı beni 1200 metreye anasını
Sipere giriyorsun ha.
Geçer herhalde tank amına koyayım.
Kanka döndürme amına kodum. Arabasını daha nereye döndürüyor?
Döndürmüyorum.
Sipere girdik çünkü.
Tamam öne al da sol sol yapıp yola çık.
Kadar adam tankı sürmem derse <laughs>
Kanka sol dedim, sağa gidiyor. Dur dur ne olur yola çık ya. Siktir et.
Sik gibi yere uçuruma sokmuşsun bizi, buradan git.
Ben dur dediğimden 50 saniye sonra durdun. Orospu.
Hayır, dur dediğin gibi durdum amına koyayım.
Dur. Bak şimdi bile durmadın amına koyayım. Devam et.
En başından yoldan gidecektik abi işte.
Olur mu kanka, 1200 metreden attıracak bu orospu evladı, o yüzden bir yerlere Ya bak buradayız.
Kanka vuramıyorsan atayla geçsin ya, ağlayacaksan.
Şu arada dağ var. Orospu evladı diyor ki burayı vur.
Sağ kırdım, çıkıyor mu?
Ne istiyorsun prenses?
Çıkıyor mu?
Söyle oraya gidelim hadi.
Kanka
Onu yapmam.
Öldürtecek kendini.
burası el alameyn, burada çıkmıyor o tepelerden, haberin olsun.
Oraya vurmam. 1000 metreden vurmam. Biri dön diyorum dönmez. Diğeri vur diyorum vurmaz. Ben 1000 metreden vuramam. Vuracak birini bulurum o zaman. Amına koydum. Adamı unutmuşlar arkada.
Arkadaşlar soap point gidiyor ha.
<laughs> AT dur.
Ayıktırayım.
Delineceğiz durduk yere ya. Oha motoru fullledi.
Yoktur yapacağım.
Tamam bitti mermisi.
Yapamadım.
Dur adam önümüze geçsin, yol ver.
Verdim.
Arkadaşlar bir tanesi diğerinin önünde kalacak her türlü. İkisi birden ateş etmeden biz sıkarsak patlatırız.
Yavaş. Yavaş dur.
Düşüyor günden güne gözümden damlalar.
Atakın Atakın tank nerede?
Sabit duruyorum şöyle öyle
Duymuyor mu la bu beni? Aha.
Nasıl gideyim?
Marka marka marka. Görüyor musun? Açın var mı? Döndürüyor namluyu.
Şu an panzeri avlıyoruz. Puma arkamızdaymış.
Bir mermi.
Ekim bir kontrol et.
Tamam sen şunu vur. Delemedin.
İlerle atıyla, ilerle kaçtırmasın.
Arka arka bu ne? Recon. Dön tam U at, tam U at, U at.
Ben böyle döndüm, daha hızlı dönüyor.
Berkay tam önünde. Hazır ol, vur. Tamam dur. Nereden sıktı?
Nereden geçti?
Tam önümüzde görüyorum.
Nerede oğlum? Marklasana görüyorsan.
Tam 12.
Gördüm, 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 gördüm. O bizim lan eşek.
Ya bizim tank o amına koyayım ya.
Pardon.
Pardon kardeşim ya. Kusura bakma.
Şurada infantry var. Aha tankı da görüyorum ucunu. Kafasını görüyorum.
Nerede?
Bak aynı yerde, aynı yerde.
Gördüm, gördüm, tamam, tamam.
Altına vur, altına vur piçin. Deldin. Bizi sıkıyor. Ih. Mal.
Onlar vurur o açıdan bizi. Onlar vurur bizi o açıdan.
<laughs> Hadi siktir git şimdi.
Panzer 4 patladı.
AP yüklesene.
İlerleyeyim mi biraz?
Tank gelecek.
Orada bir şey gördüm. Dur bir şey deneyeceğim.
Bu ne la? Hadi lan onu vur amına.
Oğlum küçücük lan o ne?
Ah, biraz daha yukarıya. A tank!
Tiger lan bu ne? Geri git Atay lan, geri git. Sağda o arabanın gittiği yerde. Geri git ne olur.
Delmedi ki. Tiger'ları var arkadaşlar. Heavy tank çıkarmamız lazım. Çok acil. Biz bunu avlayamayız.
Ata ata.
Şöyle Yamuk.
Solda araba var, onun arkasına geç. Dur şimdi. Tanka bakacağız. Tamam dur. Dur çok Geri git.
Benim açım kapalı.
Geri al. Geri al.
Tiger görüyorum solda. 12 bu sefer tam 12. Namlusu gözüküyor.
Panzer 2'yi aldınız mı ya?
Sizi bir yerden tanıyor muyum?
Senin kollarında başlayan sabahlara.
Tiger çıkmış. O Tiger sizi deşer abi çık.
Tiger.
Kanka ölek de gidek ya, onu alak ya.
İyi dedin.
Yuk yukarı biraz da.
Yukarı. Çok az yukarı abi. Ama taretine vuracaksın zaten sekecek.
Seksin dayı, ölmek istiyoruz ya. Ananı sikeyim, tekte de patlattı amına.
Bana bir şey söylemen lazım.
Evet, Team Command chat'inde dövdü.
Kanka öleceğiz öleceğiz, yapacak bir şey yok şu an. Berkay zaten Allah'larla kavga ediyor amına koyayım ya.
Anamıza bacımıza sövdü. Adam anana avradı. Sana da bana da amına koydum.
Ne diye sövdü?
Ananızı sikeyim sizin şöyle böyle geçin oynayın orospu çocukları diye sövdü.
Tamam oynuyoruz işte deseydin.
Sikimde bile değil.
Niye sövüyorsun oğlum, adam haksız değil dedim. Bana sövmeye başladı. Senin de o tankındaki adamların da anasını bacısını köyüne o zaman dedim.
Çelik ayna deseydin.
Ağlaya ağlaya çıktı.
Seçil kuruyor. İnsene orospu çocuğu, aynı anda inin.
İniyorum.
Orospu çocuğu aynı anda inin.
Bandaj basmam lazım.
<laughs> İn bin aynı anda inin. <laughs> Geldi bir tane daha geldi. Kanka ne hallere düştük, şuna bak amına.
Geldi geldi.
O heavy
Çarptım zaten.
Tiger!
istediler.
Tiger! Dön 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 dön. Geldiğimiz yoldan dön.
Mark.
Amına koyayım dön. Bizim tenekeyi patlatacak tekte amına.
Ne var arkamda ya?
Ya bak gidemiyorsun ya, bari dur bir ateş edeyim.
Ya yarra yedik ya.
Bak bari dur bir ateş edeyim.
Dur da bir ateş etsin. Dur da bir heyecanını alsın kanka. Al. Tamam dön. <laughs> Dön. Dön dön dön.
<laughs>
Dön kardeş dön.
Ekin ne var arkamda, ne var Ekin?
Arkanı s**. Recon var lan. Bu Recon bizim değil değil mi ya?
Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Arkamızda biri var mı? Geri vites atacağım.
Geri vites at.
Gideyim mi?
Yapma.
Kim oluyor diyor.
Şunlara vur la bir tane. Sağ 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 sağ. Dur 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 dur. Namluyu sağ yap. Tank. Medium. Tam ucunu görüyoruz. İleri gidip arkalayalım mı? Ne diyorsunuz? Devam devam devam. Hafif sağlı, hafif sağlı. Berkay sağ yap senden namluyu. Marka.
Dur dur dur.
Dur, dur artık.
Iskaladı, dur ben vuracağım.
Dur, dur ıskaladı dur. Birazcık aşağıya. Biz de ıskaladık.
Iskalamadık, vurduk tam hit.
Delmedi. Çok iyi. Tam şuraya vurursan. Delemiyor eşek. Arkadan da eğitim sıkıyor şimdi amına koyacağım.
Düşman medium tank'i patlatıldı. O delikten geçmez mi ya, geçer?
Geçmez geçmez. Geçmez. Deneme. Ne yapıyorsun oğlum ya? Bu yüzden alamadın işte amına koyayım ehliyeti.
Evet.
Amına koy.
Dur burada bir inin hepiniz. Bin abi bin. Ananı sikerim ben nerede? Ay ayağıma vuruyor orası.
Kızılcıklar oldu mu, senelere doldu mu hey? Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu? Mendili eline, mendili verdim geline, kara kına yollamış yar benim ellerime. Mendili eline, mendili verdim geline.